Zaman Zilhicce'nin dokuzu, mekansa Arafat Dağı. Dünyanın her yerinden hacıların gelip tek bir noktada, tek bir libas içerisinde aynı anda toplandıkları yer Arafat. Ellerini kaldırıp rahmet ve mağfiret dileyerek Allah'a yakardıkları yer burası. Öğle ve ikindi namazını tek bir ezan ve iki kametle kılıyorlar. Birazdan izleyecekleriniz bu esnada meydana gelmiş büyük bir mucizeye şahitlik etmenizi sağlayacak. Arafat Dağı tepesinde tam da bu noktada görülmeye değer harikulade bir manzara ortaya çıkacak. Allah-u Teala'nın lafz-ı celali gökyüzüne zuhur etmiş, gökyüzünde Allah Teala'nın ismini görenler orada toplanmaya başladılar. Sübhanallah, gökyüzü nasıl da berrak görünüyor. Başlangıçta net olmayan görüntü gitgide berraklaşıyor. Bulutlar bir ahenk ve intizam içerisinde bir araya gelip lafz-ı celali resmediyor. Şimdi tüm izleyenler bu görüntüye dikkatle baksınlar. Hacı adaylarının getirmiş olduğu tekbirler insanların tüylerini ürpertiyor. Arafat Dağı ismini Arafat Meydanı'ndan almaktadır. Arafat Meydanı Arafat Dağı'nın doğu tarafında yer almaktadır. Bu yüzden adını bu meydandan alarak Arafat Dağı olarak bilinmektedir. Lügattaki kelime anlamı olarak da güzel koku, bilme, tanıma, anlama gibi anlamlara gelmektedir.
Arafat Meydanı'nın doğu tarafında yer almaktadır.
Müslümanlar açısından oldukça önemli olan bu dağın yeri de merak edilmektedir. Arafat Dağı Mekke şehrinde bulunmaktadır. Elbette ki Arafat Dağı'na Arafat isminin verilmesinin kesin olmamakla beraber çeşitli rivayetlere dayanır. Rivayetlere göre Cebrail aleyhisselam Hazreti İbrahim aleyhisselama haccın nasıl, nerede, ne şekil yapılacağını anlatırken sıra Arafat Dağı'na gelmiştir. Ve tam bu alandayken Hazreti İbrahim aleyhisselama dönerek Arapçada anladın mı anlamına gelen Arefte diye sormuştur. Bunun üzerine Hazreti İbrahim aleyhisselam Araftü, anladım anlamına gelen bu cevabı vermiştir. Kaynaklara göre bu kelimeler günümüze kadar türeyerek Arafat kelimesine evrilmiştir. Rivayetlere göre Hazreti Adem aleyhisselamla Hazreti Havva anamız cennetten çıkarıldıktan sonra yeryüzüne indirilmiş ve bir müddet ayrı kalıp nihayet Arafat Dağı'nda buluşmuşlardır. Buluşma anlamına gelen taarrefe kelimesinden alınmış ve buraya Arafat denilmiştir. Bu ismin Adem aleyhisselam zamanından beri nesilden nesile aktarılmış olduğu ifade edilmektedir. Diğer bir rivayette de hacıların Arafat Dağı'ndaki vakfeleri sırasında Allah'ın yüceliğini, kendilerinin ihtiyaç ve kulluklarını itiraf ettiklerinden dolayı buraya Arafat adının verildiği söylenmektedir. Bu konuyla ilgili diğer üçüncü bir görüş ise şöyledir.
Hac ibadetinin önemli bir rüknü olan vakfeyi tamamlayanlar manevi bir kokuya, arf, büründükleri için bu anlamda bu dağa Arafat adını vermişlerdir. Cenab-ı Hak bu dağın adını Kur'an-ı Kerim'de şöyle zikretmiştir. Arafat'tan ayrılıp seller gibi akın edince Meş'ari Haram'da Allah'ı zikredin. Bakara Suresi. Hac ibadetlerini yerine getirmek üzere orada bulunan Müslümanlar Tevriye'den yani Zilhicce'nin sekizinci günü sabah namazını Mekke'de kıldıktan sonra Mina'ya, sonra Arefe günü sabah namazını kıldıktan sonra da Arafat Dağı'na çıkarlar. Haccın farzlarından biri olan vakfe Arefe günü zeval vaktinde başlar. Nahir günü yani bayramın birinci günü sabah namazı vaktine kadar süren zaman içinde yapılır. Genellikle Arefe günü akşamı Arafat'tan ayrılma işlemleri başlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şeriflerine göre Arafat'ın her yeri vakfe yeridir. Buna göre vakfe için belirli bir yer söz konusu değildir. Arafat Dağı'nda vakfe sırasında Allah'a dua etmek ve isteklerde bulunmak müstehaptır. Arefe günü Arafat'ta vakfe yapmanın önemi ve fazileti hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Cenab-ı Hakk'ın Arefe günü vakfe sırasında cehennemden azat ettiği kulların sayısı diğer günlerde azat edilenlerle kıyaslanmayacak kadar çoktur. Allah Arefe günü vakfa yapanlara yaklaşır. Sonra onlarla meleklere karşı iftihar ederek bunlar ne istiyorlar ki bütün işlerini bırakıp burada toplandılar der. Rabbim cümlemize hacca gitmeyi ve orada Arafat vakfesinde durup dua edebilmeyi nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.